Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Stake'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. VPN kullanarak girebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ama çok güzel bir site. Çok fena bonusları vesaire var. Yarışları var, haftalıkları, günlükleri, aylıkları. Hatta post monthly diye bir şey var. Aylık daha gelmeden size ödül falan veriyor. Yani en çok dağıtan kumar sitesi diyebilirim size. Burada zaten görüyorsunuz gün haftalık 75 bin dolarlık raffle'lar var ve Türk birini kazandığını da gördüm. Günlük 100 bin dolarlık race, yarışlar vesaire var ve Pragmatic'in dropları, winleri vesaire var. Girip bakabilirsiniz. Diğer sitelere nazaran en çok dağıtan site bu abi. Siz de girip bakabilirsiniz. Wallet'a geldiğinizde yükleme yeri geliyor. Burada deposit kısmı. Bütün coinlerde yükleme var. Gördüğünüz gibi hepsinde var. Onun dışında coin'iniz yoksa bile buradan buy crypto diyerek alabiliyorsunuz. Withdraw kısmı da var. Gene kripto üzerinden alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bir Prime masada video çekmiştim. Abi tadı ağzımda kaldı. Yani büyük ihtimal bu benim son Prime videom olacak. Kendi iyiliğim için, kendi bütçemin, kendi cüzdanımın iyiliği için. Ya bu videoyu tekrarlamayacağım büyük ihtimal. Ve 150 bin lirayla girdik. 250, 220 ne olursa olsun çıkacağımı da söyleyeyim size.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Az aç. 18 olur, 12 olmaz. Buraya yüksek aç. Ay ay. Ne olursa olsun çıkacağımı da size söyleyeyim. Yani biraz katladıktan sonra. Yan bahislere çok büyük oynuyorum. Patlat. 17 aç direkt bunu. Direkt 17 aç sana. Çok yorulma. Hemen hemen 17 hemen. Hiç yormadan. Lütfen. 22 yap. Tamam. Güzel. Yan bahislere inanılmaz fazla oynuyoruz. Bir tane yan bahis vursak güzel olacak. Yani ben artık ne diyeyim ya. Ne güzel bir oyun vermişti beyler. Az önce çok rahat kazanmıştık. Şimdi yaşadığımız senaryoya bak amına koyayım.
Ananı sikeyim hayat.
Ya bir tanesini çekip bir tanesinde duracağım. Neden olduğunu bilmiyorum amına koyayım ya. Hepsinde dursaydım keşke, zaten yarrağı yiyecektik ya. 15 yap. 12 22 yap. Çok iyisin. Bak durmasam bu arada 14 20 oluyordu beyler. Durduğum çok iyi oldu. Yani bütün para kaybediyorduk. Paramızı geri kurtardık yani. Daha ne olsun amına koyayım. Hadi bize bir blackjack versene ya. Az aç. Blackjack. Tamam. Olur olur olur, yapacak bir şey yok. Hadi oğlum. Aa siktir ya. Durdum. Patlat şunu be. Patlatırsak gider miyiz hiçbir fikrim yok. Bir yan bahis vursaydık 17'ye yap lan. Tam 17 yap hadi amına. Ha siktir, az aç. Az aç.
Yok ya. Bir tane yan bahis vurmamız lazım ya. Harbiden vurmamız lazım. İkişer bin lira giriyoruz abi. Az değil. İnanın az değil ya.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Az aç. Bak burada vurabiliriz. Tamam, bir tane vurduk sonunda. Yapayım mı ya bu boku? Yedim bu boku beyler. Ver 10. 19 tamam. Direkt 10 açsana. Direkt 10 açar mısın? Direkt 10 aç bak. Direkt 10. Çok güzelsin ya. Çok güzelsin ya. Beyler hiç uzatmam. Hiç uzatmam. Bir videoya bir bakayım geleyim hemen. Abi video 3 dakika olmuş. Hiç uzatmam dedim. Ya umarım pişman olmam. 3 dakikalık videoda da yani. Atmam YouTube'a. Büyük ihtimal söverler yani. Siz söversiniz, editör de der bu ne amına koyayım.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Pişman 7 ver. Oraya ver. Oğlum beni pişman etme bu videoda. Bak beni bu videoda pişman etme beyler. Bunu çekmeyeyim mi ya? Şunun yanının 10 olmama ihtimalini çok yüksek görüyorum. Çekmeyeceğim ya. Şu an bütün kaderle oynadığımın farkındayım. 15-25 yap. 16 26 yap. Çok güzel oldu.
Para babasıyım, para babası.
Ananı sikeyim. Çok iyi katladık ya. Ya videoyu sikeceğim. Devam. Lütfen. Çok iyi oldu. Lütfen alalım. Bozma. Az aç. Blackjack ver. Tamam. Amına koyayım. Biraz daha kırırsam sıçacağım altıma. 10 ver. 10. Tamam. Oraya 9 veriyorsun. 9 veriyorsun oraya. 9. 8 9. Tamam hadi yanan 10 olmasın da başka bir şey istemiyorum. Yanan 10 olmasın. 10 olmasın. Tamam 16 26. Direkt 26. 26.
Niye böyle oldu ya?
Çok yorucusun ya. Ananı sikeyim. 100 bin lira diyor. Az aç. Abi yan bahisleri falan hep anamızı ağlattı ya. 100 bin lira diyor beyler. Ne yapacağım amına koyayım. Ananı sikeyim 10 ver. 10 10. Tamam. Buraya da 10 ver. Buraya da 10 ver lütfen. 10 10. Lütfen patlat.
Extraordinary goal!
Tamam çok iyi.
200 million people!
Öldüm lan. Beyler son oyun. 300 bin. Çok iyi para. Ananı sikeyim. Girmesem mi ya? Son oyun. Son oyun. Son. Bu son.
Aynen.
Lütfen. Az aç. Tamam. Tamam. Oraya da 5 6. Tamam. Olur. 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 Hiç ağzımı açmam. Hiç hiç.
Olur olur yeriz yeriz.
Lütfen. Şunu da güzel güzel bir sayıya ulaştır sana. 6 win streak diyor lan. 6 win streak diyor beyler. Ananı sikeyim. Hiç bozmasam mı? Milyona mı gitsem lan? Az aç. Az aç.
Kaybedene kadar devam ya. Kaybedene kadar devam. Devam. 7000 streak oldu amına koyayım.
Senin kafanı sikeyim.
Az aç kendine. Of of of. Bir tane yan bahisimiz var. 52 bin lira. Şımardık mı bilmiyorum ama. Ne kadarımız var? 300 bin liramız var en kötü. Hiç ağzımı açmayacağım ya. Oy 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 oy. Buraya da atılmıyor değil mi? 10 versene. Tamam, bir şey demiyorum. Oraya da 10 versene. En kötü 300 bin liramız var beyler. En kötü 300 bin liramız var. 10 ver. Of, durdum. Patlat şunu. Patlat şunu, yoruldum. Lütfen az aç. Lütfen az aç. Tamam. Ne oldu? Çok yani kötü bir şey olmadı. 170. Oğlum 70 bin lira kar etmişiz ya. Devam edeceğim mi? Ölmeden şunu yapayım ya.
Abartma amına koyayım.
226. Son oyun, beni pişman etme. Of. Oğlum hadi 10 falan yok mu? Oğlum bu nasıl deste? Hassiktir, çok kötü.
Senin kafanı sikeyim.
Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, 10 kişiydiler, önce sevdiler sonra.
Oh, bu nasıl kötü oldu ya? Oğlum niye 10 falan vermedi hiç lan? Oraya 10 ver. 4. Oğlum 282 bin lira bahis alıyoruz amına koyayım ya. Kendimi nasıl burada buldum birden anlamadım ki. Şuralara hep küçük vermesi lazım. Son 3'e küçük ver. Ayda. Küçük ver. Yapma oğlum. Bizi bitirdin amına koyayım. Amına koyayım senin, az aç. Ananı sikeyim, 500 yarım milyon yaptık. Ben bitiriyorum beyler videoyu. Teşekkürler. Ananı sikeyim, çok
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Dağıt beni aşar.
mutluyum ama çok kötüyüm amına koyayım, ne diyeyim. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.